Bugün senaristi ve yönetmeni Aki Kaurismäki olan iki bin on yedi yapımı Umudun Öteki Yüzü adlı filmi inceleyeceğiz. Finlandiya sinemasının önde gelen isimlerinden biri olan Aki Kaurismäki, bu filmle Berlin Film Festivali'nde Gümüş Ayı ödülünü almıştır. Aslında filmin adından da anlaşılacağı üzere film bir umutla Halep'ten Helsinki'ye göç eden Suriyeli Halid'in yaşadıklarını anlatır. Yani bize umudun öteki yüzünde neler olduğunu göstermeye çalışır. Göç yolunda kaybettiği, ailesinden kalan tek kişi olan kız kardeşini bulmak aslında Halid'in en önemli amacıdır. Film Halid'in kayıt dışı yollarla Finlandiya'ya girmesiyle başlar. Finlandiya'ya sığınma talebinde bulunan Halid'in polisten aldığı ilk değilsin cevabı aslında beklenmedik ama bir o kadar da gerçekçi bir cevaptır. Sığınma talebi, kabul tesisi, hukuki süreç filmde ayrıntılarıyla yer verilmiştir. Kabul tesisindeki en göze çarpan şey belki de birçok milletin bir arada bulunmasıdır. Aslında hepsinin hikayesi birbirinden farklı olmasına rağmen amaçları ve hayalleri aynıdır. Sığınma taleplerinin kabul olması ve yeni bir hayata başlayabilmek. Neredeyse tüm ailesini kaybetmesine rağmen Halid'in sığınma başvurusu Halep'te herhangi bir sorun olmadığı söylenilerek reddedilir. Ve Halid kabul tesisindeki bir görevlinin yardımıyla Finlandiya'da kayıt dışı olarak yaşamaya başlar. Bu süreçte kahramanımız bir sürü zorlukla karşılaşır. Ne kalacak bir yeri ne de parası vardır. Irkçılıkla karşılaşır ve şiddet görür. Neyse ki bu olumsuzlukların yanında iyi insanlarla da karşılaşan Halit, para kazanabileceği bir iş ve kalabilecek bir yer bulur. Çöplüğünde yaşadığı restoranın sahibi olan adamla karşılaşması Halid'in Finlandiya deneyiminde en önemli noktadır. Ve bu insanlar kardeşini bulma konusunda da ona yardım edecektir. Filmin dikkat çekici özelliklerinden birisi de diyaloglara çok az yer verilmesidir. Filmde az konuşulmakta, aynı zamanda da yoğun duygulardan kaçınılmaktadır. Tüm bu duyguları da mizahı araç olarak kullanarak yapar. Alışık olduğumuz göç filmlerindeki acı ve dram yerini bu filmde mizaha bırakmıştır. Ve bu yüzden film özgün anlatım tekniğiyle klasik göç filmi anlatısından farklıdır. Görsellik ve müzikali de filmde öne çıkmaktadır. Neredeyse filmin bütün müzikleri akustik şarkılardan oluşmaktadır. Müzik filmin arka planında değil, birçok sahnesinde ön planda kullanılmıştır. Yani birçok filmde arka planda duymaya alışık olduğumuz ekstra diegetik müzikleri bu filmde çalan insanlarla beraber görmekteyiz. Diğer bir deyişle müzik filmi ve sahnelerini desteklemekten çok filme yeni bir anlam katmaktadır.
Aslında müzisyenler de filmin birer oyuncusudur desek pek de yanlış bir şey demiş sayılmayız. Film bize birbirinden farklı duygular olan umudu, üzüntüyü, ırkçılığı, arkadaşlığı, kavuşmayı, yardımlaşmayı ve dayanışmayı anlatır. Tüm bu duyguları da mizahı araç olarak kullanarak yapar. Ve bu yüzden film özgün anlatım tekniğiyle klasik göç film anlatısından daha farklıdır. Üzüntü ve sevinci, umudu ve umutsuzluğu, ayrılmayı ve kavuşmayı bir arada hissetmek istiyorsanız bu filmi izlemenizi tavsiye ederim.